Biz beş günlük çok e, çeşitli etkinlikler düzenledik, kapsamlı etkinlikler düzenledik. Onun bir parçası olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Çok anlamlı çünkü, konu e, anlamlı, sizlerin burada olması anlamlı. Çünkü Safranbolu Tarihi Kentler Birliği ve Çekül için, Çekül ve Tarihi Kentler Birliği de Safranbolu için çok, çok önem arz ediyor.
Taş ustalığı ve duvar örgüsünü Safranbolu evlerinin duvar ustalığında da görüldüğünden bahseder. Askalar, Kimmerler aslında antik dönemi belki de biraz evvel e, Safranbolu'nun bir ekonomi kurduğundan bahsetmiştim. Safranbolu'da da biz aslında e, kaya mezarları ya da tümülüsler, şu an çünkü zayıf olduğu için bazı arkeolojik, arkeolojik araştırmalar devam eden bir ustalık. Bunu kıymetli bir bilgi notu olarak dolma şekliyle bilgi sahibi olan birçok kişi belki burası eskiden deniz. Ölümünün otuzuncu yılında mezarı başında kendisini aldık Sadi Yaver Ataman. O Türklüğün kaymak tabakası.
Düzenlenmiştir. Bu nasıl olmuştur? Safranbolu'dan başka ülkemizde tarihsel kent yok mudur? Çok vardır. Hatta tarihsel gelişim içerisinde Safranbolu'dan daha önde, sosyal, ekonomik ve kültürel açıdan önde başka kentler vardır, il merkezleri vardır.
Daha sonra da e, yönetim kurulunda aktif rol oynanıyor. Yine bu yıllarda e, Safranbolu'da fakülte kuruluyor. Mimarlık fakültesi açılıyor. Bu da çok önemli bir kırılma noktası. E, hem de tescilli bir yapıda. Ersun Özkesen'in Safranbolu'da çöplüğün içindeki Ruh Hamamı'nın kalıntılarından yola çıkarak tek Lonca Çarşısı Karabük Valiliği'nde katkılarıyla e, Safranbolu Belediyesi'nce restore ediliyor.
Ee, Batman Hasankeyf'te çok çok fazla yaptığımız çalışma var, belgeleme ve.